Kanalımdan ve mutfağımdan herkese tekrardan merhabalar. Bugünkü tarifimde sizler için alışılmış güllaç tariflerinden çok farklı soğuk baklava lezzetinde bir muhallebili güllaç tarifi hazırladım. Hemen bu pratik ve lezzetli tatlımın yapım aşamasına geçiyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. İlk olarak tatlımın muhallebisini hazırlayacağım ve bunun için uygun bir tencereye 1 litre kadar sütümü boşaltıyorum ve sonrasında üzerine 1 su bardağı olacak şekilde toz şekeri döküyorum. Şimdi de içerisine 1 çay bardağı unumu ve yarım çay bardağı da buğday nişastamı ekliyorum. Şeker, un ve nişastayı ekledikten sonra bir çırpıcı tel yardımıyla tüm malzemeyi güzelce karıştırıyorum. İçerisinde herhangi bir topaklanma olmamasına dikkat ediyorum ve sonrasında tenceremi ocağımın orta gözüne alarak kaynamaya bırakıyorum. Muhallebinizin pürüzsüz ve güzel bir kıvamda olması için başından ayrılmadan şöyle alttan alttan sürekli karıştırarak muhallebinizin koyulaşıncaya kadar kaynamasına özen gösterin. Evet, hiç başından ayrılmadan ve sürekli çırpma teliyle karıştırarak muhallebimi bu şekilde koyu bir kıvam elde ettim. Muhallebiniz koyulaşınca hemen altını kapatmayın. Şöyle üzeri göz göz kabarcıklar çıktıktan sonra artık kapatabilirsiniz. Şöyle kıvamını da yakından size göstermek istiyorum. Bu kıvamı aldığında artık muhallebiniz hazır demektir. Ocaktan indirdiğim muhallebimi kenarda biraz soğumaya bırakıyorum ama bu aşamada üzerinin de kabuk tutmaması için şöyle ara ara karıştırmaya özen gösterin. Şimdi de güllaç tatlımızın sütlü şerbetini hazırlayacağız. Burada toplamda 3 su bardağı kadar sütüm var. İçerisine şöyle 1 çay bardağı olacak şekilde toz şeker ekledim ve güzelce karıştırarak bunu ocağın üzerine alıyorum. Güllaç şerbetini kaynatmayacağız. Serçe parmağımızı batırdığımızda elimizi cız edecek derecede olması yeterli. Ben bu güllaç tatlımın yapımında bu şekilde 100 gramlık 2 paket güllaç kullandım. Bu markanın güllacını tavsiye ederim. Aynı zamanda böyle kesilmiş olarak içerisinde olduğu için de sizi uğraştırmadan kolaylıkla tatlınızı yapabiliyorsunuz. Evet, ocak üzerindeki sütlü şerbetim de kaynadı. Bu arada ben içerisinde gül suyu olmadığı için eklemedim. Sizin elinizde gül suyu varsa eklerseniz lezzeti çok daha güzel olacaktır. Tatlımı yapacağım kare borcamımın ilk olarak içerisine şöyle bir kepçe kadar şerbetimi döküyorum ve sonrasında güllaç yapraklarını bu şekilde içerisine yerleştiriyorum. Güllaç yapraklarını içerisine yerleştirirken de şöyle ara ara üzerine sütlü şerbeti dökerek güllaç yapraklarını güzelce şerbete buluyorum.
Tatlımın en alt kısmında bir paket güllaç yaprağının tamamını kullanacağım. O yüzden her birini böyle kenarlarını da eşit olacak şekilde ara ara da kopararak yerleştiriyorum. Bu aşamada borcam içerisindeki güllaç yapraklarının her yerinin eşit kalınlıkta olmasına özen gösterelim. Ve kullandığınız süt gözünüze fazla gelmesin. Bu sütün tamamını güllaç yaprakları çekecek ve koyulaşacaktır. Evet, güllaç yapraklarının tamamını borcamın alt tarafına döşedim. Şöyle üzerine de bir kaşıkla bastırarak kuru yer kalmamasına özen gösterdim. Şimdi içerisine hazırlamış olduğum muhallebimi dökeceğim. Ama öncesinde muhallebime şöyle bir paket kadar şekerli vanilin ekliyorum. Bir mikser kullanarak yaklaşık 2-3 dakika boyunca güzelce pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar mikserle çırpıyorum. Evet, muhallebimi güzelce mikserle çırptıktan sonra şimdi sıra geldi tatlımla buluşturmaya. Ama öncesinde bu katına iri kıyım olacak şekilde ceviz serpiştiriyorum. Ben bu tarifimde ceviz kullandım. Sizler seviyorsanız fındık ya da fıstık da kullanabilirsiniz. Şimdi çırptığım muhallebimi bu katının her yerine gelecek şekilde güzelce döküyorum. Her yerinin yine eşit kalınlıkta olmasına özen gösteriyorum. Tatlımın muhallebisini de şöyle bir düzelttikten sonra tekrar bu katına kalan iri kıyım cevizlerimi de serpiştiriyorum. Bu arada kenarda bekleyen sütlü şerbetim soğuduğu için tekrar ocağın üzerine aldım ve azaldığı için bir bardak süt ve 4 yemek kaşığı daha şeker ilave ederek yine ısıtıyorum ve bunu kenara alıyorum. Diğer paket güllaç yapraklarını da şimdi bu üst kısma döşeyeceğim. Öncesinde ısıtmış olduğum sütlü şerbetimi böyle bir tepsinin içerisine döktüm ve güllaç yapraklarını da böyle süte batırarak diziyorum. Aslında bu şekilde güllacı ıslatmak daha pratik oluyor. Ben de sizlere fikir olması amacıyla iki şekilde de göstermiş oldum. Sütlü şerbetiniz soğuk olursa aynı zamanda güllaç yapraklarınız da yeterince ıslanmayacaktır. Çok sıcak olursa da güllaç yapraklarınız hamur olacaktır. Bu yüzden bu tatlıyı yaparken sütün sıcaklığına lütfen dikkat edin. Bunu tekrar tekrar söylüyorum ki malzemeniz ziyan olmasın, emeğiniz de boşa gitmesin. Tatlımın en alt katında olduğu gibi tüm güllaç yaprakları bitene kadar bu şekilde sütle ıslatarak ve tatlımın her yerinin eşit kalınlıkta olmasına özen göstererek güzelce güllaç yapraklarını yayıyorum. Kalan sütü de şöyle üzerine gezdirdikten sonra artık muhallebili güllaç tatlım hazır.
Hazırlamış olduğunuz güllaç tatlısını en az 3-4 saat kadar buzdolabında bekletmenizi öneriyorum. Ben bu şekilde üzerine de bir poşet ya da bir streç film kapatarak buzdolabına kaldıracağım ve 3-4 saat dinlendikten sonra süsleyerek servise hazır hale getireceğim. Muhallebili güllaç tatlımın süslemesi için ben biraz beyaz çikolatayı şöyle robotta küçük parçalar haline getirdim ve biraz da fıstık kullanacağım. Süsleme işlemi tamamen sizin zevkinize ve elinizdeki malzemelere göre değişir. İstediğiniz şekilde tatlınızı süsleyerek servis edebilirsiniz. Evet, dolapta 4 saat kadar beklettiğim tatlımı kenara aldım ve bu şekilde keserek dilimliyorum. Ben böyle iri iri 9 tane parçaya ayırdım. Ama sizler dilerseniz daha küçük ölçülerde tatlınızı kesebilirsiniz. Güllaç tatlısını sade sevenler için şöyle üzerine biraz beyaz çikolata, biraz da fıstık serpiştirebilirsiniz. Ben narım olmadığı için en üst kısmına nar kullanmadım ama elinizde varsa narla da süsleyebilirsiniz. Bu güllaç tatlımın sade hali. Ben birazını da üzerine elimde olan sıcak çikolatadan serpiştirerek servis ettim. Bu haliyle de tadı aynı soğuk baklava lezzetindeydi. Sizlerin elinizde varsa Nesquik ya da kakao, onu da serpiştirebilirsiniz. Bu haliyle de ayrı bir lezzetli oldu açıkçası. Bugün sizlere Ramazan'ın gülü güllaç tatlısını farklı bir şekilde sunmak istedim. Umarım bu tarifim sizlerin de hoşunuza gitmiştir. İftar sonrası içinizi ferahlatacak hem hafif hem de lezzetli bu tatlıyı deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Sizlerden ricam videomu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.